Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Aritmetik operatörün ne olduğunu, bunların adres değerleriyle ilişkisini, otomatik tür dönüşümünün nasıl yapıldığını aslında burada tartışmıştık. Şimdi bakın bu derste aslında ne yapacağız? Bir karşılaştırma operatörlerine bakacağız. Yine bakın örneğimizi oluşturmak için gidiyorum. İki tane rastgele değişken atıyorum. X eşittir beş, y eşittir iki ifadesini buraya koyuyorum. Şimdi bakın karşılaştırma operatörlerinden kastımız neler? Aslında şunlar arkadaşlar bakın. Büyüktür, küçüktür, eşittir, eşit değildir, eşit değildir ya da şöyle bir ifade. Python'ın her sürümünde bunlar bazı değişikliğe uğramışlar arkadaşlar. Yani e, şu ifade mesela Python üçten aşağıda geçerliyken daha yukarıki versiyonlarda geçerli değil. Bunu bilmiş olun bir kere öncelikle. Yani Python'daki yorumlayıcılar her versiyon farkında aslında değiştiği için bunlar da aslında değişikliğe uğruyor. O yüzden sizin kodunuzda eğer bu çalışmazsa sakın korkmayın. Yani üç nokta yedi nokta altı ben kullanıyorum ama üçün altında eğer kullanırsanız bunlardan bazısının düzgün bir şekilde çalışmadığını göreceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın. <clears throat> En basit anlamda bizim karşılaştırma operatörlerimiz ne yapıyor? Gidelim bir tane değişken oluşturalım. Compare result diye bir değişken oluşturuyorum ve eşittir diyorum. <clears throat> X eşitse y ifadesini buraya alıyorum. Ve print'in içerisine gidiyorum. Comp result ifadesini buraya alıyorum. Comp result değişkenini buraya koyuyorum. Type'ını buraya koyuyorum. Comp result'ın ve I D'sini de buraya koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bunu bir çalıştıralım. <clears throat> Çalıştırdığımızda ha, şu yukarıdaki değerleri kapatmayı unutmuşuz. Ee, şöyle bunların hepsini aslında ben bir kapatayım. Yorum satırını alayım. En azından sizin için sorun olmasın. Şöyle aritmetik operatörlerle alakalı. Çalıştırıyorum tekrardan. Güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. He, bir dakika. Şöyle buffer'da sorun var. Hı, tamamdır. Şimdi bakın arkadaşlar. Comp result'ın sonucu burada false olarak geliyor. Her karşılaştırma operatörünün arkadaşlar <clears throat> değeri, burada not alarak gidelim. Her karşılaştırma operatörü bize iki tane sonuç üretir. Üretir.
Şöyle produce diyelim buraya. Result. Bunların sonucu nedir? Bir kere ya bunlar true'dur ya false'tur. Bu iki tane keyword'tür arkadaşlar. Ve bunların tipi boolean olarak aslında bir de bu burada verilir. Bu ne demek? Eğer ki bir karşılaştırma işlemi yapıyorsanız bu karşılaştırma işleminin içerisinde arkadaşlar biz iki tane sonuç alırız. Ya true alırız ya false alırız. Başka hiçbir şey almayız arkadaşlar bakın. Şimdi bakın bu compare result'ı ben buraya yazdım ya. X bir diyorum. <clears throat> Şöyle şunu alıyorum. <clears throat> Bu compare result'ı içerisinde aç kapa parantezle gidip bir daha yazdırıyorum. İkisi de false ve boolean değerler şu anda üretiyor. Şimdi bakın. <clears throat> Şu x y'yi de hatta şuraya hatta alalım. En azından bütün örneklerde değiştirelim bunu. Şöyle x iki diyorum. Ben eğer ki burada x eşittir iki, y eşittir iki ifadesini yazarsam arkadaşlar, bakın burada bu sefer bana true değerini döndürüyor. Şimdi bakın ben buraya bir tane false değer döndürdüğümde bana bir tane adres değeri geliyor. Evet, class'ı bunun bool. Bool class'ının içerisinde bakın bir tane ifade var. on dört, yetmiş bir, yirmi dört, sıfır. Diğeri de bakın burada ne? ikiye kadar aslında bunların hepsi aynı. Biri kırk değerinde, biri sıfır sekiz değerinde adres olarak. <clears throat> Şimdi bakın ben bu eksi ikinin içerisine compare result'ta eşit eşit ifadesini buraya aldığımda aşağıda bakın bunların ikisinin eşit veya true olduğu kombinasyonu aslında ilk olarak alıyorum. Şimdi diyorum ki ben burada <clears throat> tamam abi bu böyle. <clears throat> Eksi üçün içerisine geliyorum. Yine bunu tekrardan şöyle dörde iki yazayım. Şimdi bakın eksi birin içerisinde bunlar eşit mi? Kesinlikle değil. Eksi ikinin içerisinde eşit mi? Evet. Eksi üçün içerisinde eşit mi? Değil. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz buraya geldiğimizde false aldığımız değerlerde bunların hepsinin türü boolean oluyor. Boolean olduktan sonra bakın adres değerlerinin içerisine bakın. False ise ikisi de false ataması burada yapabiliyoruz arkadaşlar. Peki bunların değişken türlerinin farklı olması bizim için önemli mi? A B olması. Şöyle geliyorum. A'ya B yazıyorum ve bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra bakın bunun türünün de aslında bizim için bir önemi olmuyor. Çünkü ben buraya true değeri türünden bir tane değişken atadığımda da aslında bunların değerlerini doğru bir şekilde çalıştırabiliyorum. Ya da ben C'ye gelip burada true değerini atarsam eğer ve bunu da gidip aslında print ifadesinin içerisinde C değerini burada gidip C'yi yazdırarak, type'ını da yazdırarak ve hatta I D'sini de yazdırarak burada verirsem ve çalıştırırsam bakın bunun da boolean türünden aslında true'yu gösterdiğini söyleyebiliyorum. O zaman bakın bizim aslında maskeleme mekanizmasının içerisinde biz buraya eğer ki true veya false döndüren ya da bu değişken değerine sahip değerleri koyduğumuzda adres bölgelerinin içerisinde hep ne oluyor? Sadece iki tane adres oluyor bakın. Çünkü derleyici bunu maskeliyor senin için.
Ya da buradaki yorumlayıcı aslında. Yorumlayıcı burada bunu maskelediği için bakın siz bunu kullanmak istediğinizde arkadaşlar bu iki değeri elde ediyorsunuz. Bu bize ne anlatıyor? Aslında şunu anlatıyor. Eğer boolean türünden bir değişken tutacaksınız arkadaşlar, bunun sonucu ne olursa olsun tutulan yer sadece iki tane adres bölgesi. Bunu hiç unutmayın. Bu birinci konu. İkincisi, <clears throat> type'ına ben burada baktığımda ben burada integer'a double ya da integer'a float'a float bir tane değer buraya verebilir miyim? Aslında verebilmem gerekiyor. Gidelim. Bunun örneğini çoğaltalım. Şöyle. X dört yapıyorum. Ben şu anda sadece gidip x ve y'ye aslında ne atıyorum? ikiye dört. Yani integer değerler atıyorum. Ama x'i dört nokta bir, y'yi dört nokta bir yapıp gidip bu compare result'ın aynısını kopyalayayım. Bir daha yazmayalım. Compare result'ın içerisinde bunu x atıyorum. Bunu y atıyorum. <clears throat> X dört yani son değerdeki aslında değerime eğer ben bakarsam burada. Tekrardan çalıştırıyorum bakın bunu. Çalıştırdıktan sonra bakın. Compare result'ı ben buraya yazdırdığımda bakın bunun adres değeri değişiyor mu? Kesinlikle değişmiyor. Peki X ve Y bakın burada dört nokta bire dört nokta bir. O zaman bize ne veriyor? Bakın boolean türünden değer üretilirken can be used diyorum bakın boolean in every type of object in Python diyorum. Yani siz integer mı karşılaştırıyorsunuz, float mu karşılaştırıyorsunuz, string mi karşılaştırıyorsunuz? Bu <clears throat> operatörün umrunda değil arkadaşlar. Beşinci örneğe gelelim. E biz o zaman bunu burada yapabiliyorsak arkadaşlar, o zaman ben gidiyorum buraya. Ali Burak yazıyorum. Şuraya gidiyorum. Tek tırnaklı Ali Burak yazıyorum. Bakın X ve Y ifadem yine bu. Tekrardan çalıştırıyorum. Burada bakın bunun true'luğu false'luğu değişti mi? Kesinlikle değişmedi bakın arkadaşlar. O yüzden biz bunları kullandığımızda aslında standart olarak bildiğimiz bütün türlerin içerisinde aslında bunların ifadelerini eşleyip çalıştırabiliyoruz. Tuple için de bu geçerli ya da ne için geçerli? List için de geçerli. Yeter ki arkadaşlar bakın bu class'ların içerisinde biz ne diyoruz? Python'da her şey class'lardan türetme ya da modüllerden türetme. Bu class'ların içerisinde bunlar overload edilsin. Yani bunların operatör fonksiyonları yazılsın. Çünkü bakın eşit eşit ifadesini biz burada karşılaştırmak istediğimizde ne yaparız? Doğal sayı türlerinde bir ile bir eşit. iki birden büyük. Evet bunu söyleyebiliyoruz ama bir yazı için bunu söyleyemeyiz. Bunu bilgisayara anlatmamız gerekiyor. O yüzden bakın bizim burada odaklandığımız şey de hep ben fonksiyonu ön plana çıkarmaya çalışıyorum ya. Siz de kendi class'larınızı, kendi fonksiyonlarınızı yazdığınızda aslında bu tip fonksiyonları işleteceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden aslında size bunu göstermeye çalışıyorum. <clears throat> Üçüncü olarak x beş diyorum bakın. <clears throat> Ben burada sadece gidip şu işlemi mi yapabilirim? Hayır. Ali Burak, Ali Burak yazdım. Şuraya tekrardan iki diyorum. Buna da geliyorum üç diyorum. Y'ye üç diyorum bakın. Compare result'u sergileyeyim. Büyüklük ifadesine koyayım arkadaşlar. Şöyle. Compare result'ı tekrardan çalıştırıyorum. Bakın buradaki compare result şu anda true döndürüyor bana. Neden? Çünkü üç ikiden büyük. E, peki ben bunun tam tersini yapabilir miyim? Gidiyorum bakın buraya. Şöyle büyüktür ifadesini koyuyorum. Şunu yorum satırına alıyorum. <clears throat> Bakın bu sefer bana ne veriyor? False değerini aslında detaylı bir şekilde veriyor. Şimdi bakın biz bunları koyduğumuzda bunların operantlarını veya operatörlerini kullanmak istediğimizde büyük küçüktürü de burada kullanabiliyoruz. Ya da arkadaşlar bakın ben gidip buradaki ifadeyi şöyle önce şununla deneyeyim. Eksi altı diyorum bakın buraya. Büyük eşit veya küçük eşit burada yapabilir miyim? Kesinlikle bunu da yapabilmem gerekiyor. Sentaks olarak bunun doğru olması gerekiyor. Y gerçekten büyük ve eşit olabilir diyorum burada. Bakın ikiye iki yapıyorum. Bakın yine true döndürüyor bu. Neden? Büyük ve eşit ifadesini burada sağlıyor. Ya da bakın ben burada ne yapabilirim? <clears throat> Küçük veya eşit ifadesini buraya koyabilir miyim? Kesinlikle koyabilirim. Bakın bu burada true döndürüyor. Neden? Çünkü true döndürmesinin sebebi ikiye iki olması. Ya da ben bunu üç olarak koyduğumda bu ne yapacak? False olarak dönecek. Ya da ben y'yi bir olarak atarsam burada arkadaşlar bakın true olarak döndürecek. O zaman bakın bu compare result'ın içerisinde aslında bizim kullandığımız bütün diyagramların içerisinde biz ne yapıyoruz? Bir boolean değeri elde ediyoruz. Ve bunlar da aslında bir tür olduğu için biz değişkenlere bunu atadığımızda true veya false'u göstermesinin hiçbir önemi yok bakın. Herhangi bir değişken atadığımızda bu değişkenin I D'si kesinlikle buna eşit oluyor arkadaşlar. Ve büyük eşit, küçük eşit, büyüktür. Yani bize aslında doğru yanlış sonucunu üretebilecek herhangi bir ifadeyi biz burada kullanabiliyoruz. Türden bağımsız bir şekilde. <clears throat> Peki diyeceksiniz ki ya hocam bunları biz nerede kullanıyoruz? Bakın arkadaşlar. Ben gidiyorum buraya x eşittir iki diyorum. Y eşittir bir diyorum. Compare result'ı yine buraya tanımlıyorum. Gidiyorum diyorum ki burada x büyükse y'den diyorum. Şimdi bizim karar verici mekanizmalarımız var. Daha biz onları işlemedik ama burada küçük basit bir örneğini yapayım. If diye bir ifademiz var bakın bizim. Biz bu if ifadesinin içerisine compare result ifadesini koyalım. Ve buraya gelelim diyelim ki it is true diyelim. Yani büyük mü küçük mü aslında onu karşılaştırıyoruz. O yüzden bakın ben x is greater than y diyorum. New line'da koyayım hatta buraya. Aynı şekilde else diyorum buraya. <clears throat> Else'in içerisinde print is not ya da is smaller diyeyim burada. Than y diyorum. New line'ımı da buraya koyuyorum.
Şöyle. Bunu da koyuyorum. Koyduktan sonra şöyle bırakıyorum. Şimdi bakın, ben bunu çalıştırdığımda bu döngünün içerisinde aslında bana compare result'ı ben burada hesapladığımda bakın bu true veya false dönüyor bakın, değil mi? Bakın burada ne yapıyor bu compare result'ın içerisinde true ya da false ifadesine göre aslında burada bir tane değişken yaratıyor. Karar verici mekanizmanın içerisinde ya da herhangi bir döngüde Python'da biz hep ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir ifadenin condition'ı, yani aslında şartının sağlanıp sağlanmadığına bakarak aslında burada çalıştırma işlemi yapıyoruz. Bu ne demek? Bakın ben bu compare result'ı direkt burada kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. <clears throat> Karar verici mekanizmaların içerisinde aslında bunların hepsine bakacağız. If, else ya da atıyorum diğer döngülerde. Görmemiz gereken şey ne? Ben buraya istersen bunu yazarım. İstersen bakın arkadaşlar giderim bir if daha koyarım buraya. Şu ifadeyi yazarım. Bu değişir mi? <clears throat> X mesela üç olsun. Y eşittir beş olsun mesela. Yani burada bir yanlış sonuç çıkaralım. Tekrardan bakın çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bu sefer ne diyor? X is greater than Y diyor. Bakın burada. Hatta şöyle x'in değerini de yazdıralım buraya. X diyeyim. Şu tabii new line'ı koymayalım bu sefer buraya. X diyelim. Şöyle X, Y'yi ardı ardına yazdıralım. Şöyle gelelim. X, Y diyelim. Şuraya da X, Y koyalım. Y. Buraya da X, Y koyalım. Tamamdır. Çalıştırıyorum. X, Y'lerin değerini bakın ikiye bir, üçe beş diye aslında burada gösteriyor. <clears throat> Şimdi bu ne işimize yarıyor? Bakın Boolean ifadelerin hepsini aslında biz bu if'lerin, else'lerin, while'ların, for'ların içinde kullanmak zorundayız. Çünkü bunlar bizim şartımız ve bu şarta istinaden bakın ister bu şekilde kullanırız, ister bu şekilde kullanırız. Ama derleyici ya da yorumlayıcı burada ne yapıyor aslında biliyor musunuz? Eşit değildir ifadesini aslında burada alıp şöyle sıfıra mı bire mi aslında karşılaştırma yapıyor. Bakın şimdi ben bunu çalıştırdığımda bu değer yine çalışıyor mu? Kesinlikle çalışıyor. Ama bakın ben bunu eşit eşit yaptığımda burada bakın smaller than ifadesini koyuyor. Bunu şu anda bilmek zorunda değilsiniz. Ama bakın büyüklük küçüklük ya da karşılaştırma işlemlerini biz burada denemeye çalıştığımızda bunların hepsine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özetle bakın karşılaştırma işlemleri türden bağımsızdır. Her zaman için true false değeri verir. True false değerini verdikten sonra bakın I D'leri bunların ya true'da ya false'da tutulduğu için hep iki tane ayrı bölgeyi gösterir.
Bunun hiçbir farkı yok. Ali Burak ifadesini ben buraya koyduğumda bakın stringlerde bu durum değişik değildir. Büyüklük küçüklüğünü üstünde biz burada stringin kurallarına göre de deneyebiliriz. Dördüncüsü, <clears throat> biz burada ne yapabiliriz arkadaşlar? <clears throat> Bir karar verici, decision making aslında proseslerin içerisinde biz bunu kullandığımızda kodları koşullayabiliyoruz arkadaşlar. Neyin yardımıyla? Bu karşılaştırma operatörlerinin yardımıyla arkadaşlar. Şimdi bakın bir sonraki derste ben ne yapacağım? Gideceğim assignment operatörü, yani atama operatörleriyle alakalı konuya başlayacağım. Ama bunları da aktif olarak aslında örneklerimizin içerisinde artık uygulamaya başlayacağız arkadaşlar.